Kaç yılında kurulmuştu burası?
bin dokuz yüz kırk altı.
En eski kaçıncı cemiyet?
Yani en eski diyelim ikinci cemiyet diyebiliriz yani kurulan.
İstanbul'dan sonra burası.
İstanbul'dan sonra. Yani aynı denk bile gelebilir yani İstanbul'la beraber.
Tarihi yapısı
Tarihi yapısı olarak da.
Cemiyet tarihi olarak ama Sayın Bakanım. Basın bin sekiz yüz altmış beşte
Yok, yani cemiyet yerine Trabzon Gazetesi
Evet, kesinlikle. Cemiyet olma anlamında.
sağ olsun Sayın Başkanımız da güzel bir müze yaptı.
Basın müzesi yaptık Sayın Bakanım.
Basın müzesi yaptı zaten başkanımıza.
Söz vermiştik. Çok da güzel oldu. Kalıcı bir eser oldu.
on Ocak'ta da açılışını yaptık.
Arkadaşlar katkı sağladılar.
Giderlerinde.
Değil mi?
Evet.
Peki arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Çok değerli milletvekili adayı arkadaşlarımızla birlikte inşallah hem Trabzon'a hizmet yolunda ortak hedefimiz Trabzon'un daha iyi şartlarda, daha gelişmiş bir şehir olması için inşallah hep beraber proje üreteceğiz. Trabzon için çalışacağız. Çok güzel bir bayram geçiriyoruz. İnşallah on dört Mayıs ve sonrası da hem Trabzon için hem Türkiye için çok güzel günler bizleri bekliyor olması için de yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Hem bayram günü hem seçim arifesinde milletimizle birlikte oluyoruz. İnşallah güzel günler hem Türkiye için hem Trabzon için bundan sonra olacaktır inşallah. Gazeteciler Cemiyetimiz de hakikaten çok kutsal bir iş yapıyorlar. Haberlerin vatandaşlarımıza ulaştırılması ve Trabzon dışındaki bütün Trabzonlara ve Türkiye'deki vatandaşlarımıza ulaşması için çok kıymetli bir iş görüyorlar. Tabii bizler de Trabzon'un evladı, Trabzon'da büyümüş, doğmuş ve buradan ayrılmış ama her zaman gözü kulağı Trabzon'da olan e, birer Trabzonlu olarak her zaman Trabzon'daki gazete haberlerini ve Trabzon'daki haberleri her zaman e, basındaki e, çok değerli, kıymetli arkadaşlarımızdan almışızdır. O yüzden onların kıymetini çok iyi biliyoruz. E, tabii bu kadar teknolojinin ve haberleşmenin geçtiği bir ortamda tabii basın e, camiası da e, farklı iletişim kanallarıyla daha farklı ortamlarda e, vatandaşlarımıza, okuyucularına, e, takipçilerine daha hızlı ulaşabilme imkanı da sağladı. İnşallah bu sektördeki ve haberleşmedeki gelişmeler e, bütün sektörlerde olduğu gibi basında da önemli gelişmelere gebe. İnşallah bizler de bu güzel bayramı arifesinde, güzel bayramla seçim arifesinde inşallah bu bayramı ve Ramazan'ı vermiş olduğu manevi hem ülkemizdeki hem de vatandaşlarımızın daha iyi şartlarda yaşaması ve daha güzel, daha gelişmiş bir ülkede, gelişmiş şehirlerde hep birlikte yaşaması dileğiyle herkese sağlıklı, mutlu, nice bayramlar diliyorum. Göstermiş oldukları misafirperverlikten dolayı Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'ne de gönülden teşekkür ediyorum. Diğer e, milletvekili adaylarımıza da başarılar diliyorum. Sağ olun.